Selam gençler. Öncelikle kanalıma abone olmanıza gerçekten ihtiyacım var. Çünkü YouTube saçma bir şekilde beni göstermiyor. Ki gösterdiği de şu an günlük bin gösterim ve günlük bin gösterimde hiçbir şeye tekabül etmiyor. Yani bu bin gösterim içinden yüz kişi, iki yüz kişi izlemiş, bana bir katkısı pek olmuyor. Yani onun için bir kişi bir kişidir. Kendinizi şey yapmayın. Eğer bu video sizin karşınıza çıktıysa siz seçilmiş şanslı birisinizdir. Bana büyük ilahi güçler tarafından yardım amaçlı gönderilmiş bir kişisinizdir. Ve ne olur beni yalnız bırakmayın ve abone olun. Evet, dileniyorum. Her neyse. Bugün kapaktan ya da başlıktan da gördüğünüz gibi size zaten ön izleme videomdan da sözünü verdiğim gibi filmin, yani Oppenheimer'ın hem nesnel hem öznel incelemesini yapacağım. Bir de ufaktan konusuna birazcık değineceğim. Konusu Doktor Robert Oppenheimer adından da belli olacağı üzere bu isimli fizikçiyi anlatmaktadır. Daha doğrusu Oppenheimer'ın hayatının en çetrefilli, en karmaşık, en hareketli dönemini anlatmaktadır film. Komün ilkelere ilgi duymaya başladığı, Amerika'da da komünizmin korkusunun ortaya çıkmaya başladığı, aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı ve kara delikler üzerine ilk araştırmaları yaparak ünlendiği ve aynı zamanda da Manhattan Projesi, yani ilk nükleer bomba projesine katıldığı dönemi ve sonrasındaki ideolojik tutumu yüzünden başına gelenleri anlatıyor film. Tarihi filmlere bayılıyorum ya şu sebeple. İstesem de film hakkında spoiler veremiyorum. Çünkü zaten tüm olaylar belli ve adamın adını yazdığınız zaman en ince ayrıntısına kadar internette ya da bir kitapta vesaire herhangi bir yerde bulabiliyorsunuz. Filmin yönetmeni artık bilmeyenin kalmadığı üzere Christopher Nolan. Bu yönetmenimiz C G I karşıtlığı ile ünlü. Bilinmeyenler için bu adam hakkında da video yapacağım. Ve hayır, filmdeki patlama bir atom bombası değil. Ve zaten havaya uçuşan parçalara bakarsak o kadar büyük bir bomba da değil. Hatta bir bomba kullanılmamış dahi olabilir. Çünkü filmdeki patlamalar ve diğer görsel şeyler eski usul teknikler ile yapılmış. Yani pamuk ışın, ışıklandırma ya da filtrelerle vesaire işte. Zaten filmde IMAX tarzı kameraların falan kullanıldığını da biliyorsunuz. Yani önceki videomda da boktan çözünürlükte olmasına rağmen birkaç resim vesaire koymuştum, eklemiştim. Bu filmin bütçesi yüz milyon dolarmış ve genel olarak izleyenler, eleştirmenler filmi beğenmesine karşın tarihe yatkın olmayan arkadaşlar muhtemelen filmin uzun, sıkıcı olduğunu ve çeşitli şekillerde yani filmi kötüleyen eleştirilerde bulunmuşlar. Bazı yerlerde haksız sayılmazlar ama onların da güzel gerekçeleri, açıklamaları var açıkçası. Ve bugün itibariyle de bugün tarih ayın biri bu arada, bir Ağustos. Film Barbie'yi geçmiş durumda hasılat olarak. Sözüme devam ediyorum bu arada, karışıklık olmasın.
Ve filmi yüceltenler, bayılanlar, onun için ölüp bitenler, bunların haricinde de tam tersi ağır gömenler var anlayacağınız üzere. Ve benim için olan kısma geleceğiz, yani benim görüşlerime. Bence ise film tamam uzundu ama olayları çok detaylı anlatmak istemiş yönetmen ya da yazar, artık kim sorumluysa bu konuda. Yani kabul edebilirim, film uzundu ve zaten film aksiyon filmi değildi. İnsanların dünyada yaşama tarzını ve kendilerini sorgulamalarını istediği bir filmdi. Yani öyle aksiyon, büyük akıcılık, sürükleyicilik vesaire. Yani beynini kapat, şattan otur oraya izle tarzı bir şey yoktu ortada. Yani sürekli odaklanman, belli bir noktaları aklında tutman vesaire gereken bir filmdi. Açıkçası uzun lafın kısası herkese uygun bir film değildi. Bu cümleden de anlayacağınız üzere onun için aksiyon, hareket, kavga, dövüş, akıcılık isteyen agalar bu filme siz gitmeyin. Çünkü bu film bayağı bir entel kaçmakta. Ve bence bu yönüyle film güzeldi. Film boyunca acaba ben olsam ne yapardım? Bu seçeneklerden farklı bir alternatif var mıydı? Farklı bir sonla bitebilir miydi? Farklı kararlar alsaydı diye düşünerek izledim. Ve bu soruları film detayları sayesinde tamamen cevapladığı için de biraz aklımdan geçen soruları okunmuş ve bana gösterilmiş gibi hissettirdi. Bu yönüyle film bence çok etkileyiciydi. Zaten bu filmin bu kadar hasılat yapabilmesi oldukça büyük bir başarı ki bunun sebebi internetin gücü tamamen. Ya zaten Nolan filmi olduğu için muhtemelen yine iyi bir hasılat yapacaktı. Ama internet olmasaydı ilk zamanda bu kadar büyük bir şeyle başlar mıydı hasılatta onu bilemeyeceğim. Yani ben filmi beğendim arkadaşlar. Büyük beklentilerimi karşıladı ki bu öznel ve beklentiye insan mantıklı girmelidir. Yani yoksa bu konu hakkında kendini asla tatmin edemez. Ve son olarak Oppenheimer bence yapması gerekenleri yaptı. O ilk sorduğum soruya dönecek olursak. Başka bir seçeneği yoktu açıkçası. Filmin anlattığı bu yönde. Yani filmde bunu gösteriyorlar. Ama gerçek böyle midir bilinmez. Sonuçta Nine filmini bilirsiniz. Orada da gerçek ve filmde gösterilen, anlatılan olaylar bayağı bir çelişkili durumda. Yani gerçekte böyle bir şey yaşanmadı diyor. Filmde var gösteriliyor falan işte. Peki sizin bu konuda düşünceleriniz ne yönde? Yani Oppenheimer bunları yapmalı mıydı? Yoksa farklı bir sonla bitebilir miydi? Ya da filmi siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunları yorumlarda falan belirtirseniz sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.